Enes abi gel.
Bir dakika.
Tamam. Biraz senin yanına çekeyim o zaman, daha rahat gel. <sighs> Tamam. Dondurmalı vesaireli. iki üç tane var. Hmm.
Top ver önce istiyorsan.
Bak Enes abiye şey yapmaz o zaman. Enes abinin şeyi. Resetleme nasıldı lan?
Buldum skill'leri. Skill'e giriyorsun bir kere.
Hı.
Tam tuşuna basıyorsun, skill'e basıyorsun, skill'i sıfırla var orada.
Reset.
Ona basıyorsun.
O ne lan?
<laughs> Enes abi geberdi.
Oo, ileri atılma varmış. Aa, bunda güzel ileri atılma. Ay!
Abi. Abi.
Olmaz şu. Şu olunca orası açılıyor. Bu olunca burası açılıyor. Bir salın, ben bir puzzle çözeyim.
Önce aç orayı.
Bir puzzle çözeyim. Samet şunu dondur.
Yani bir zahmet en basiti.
O donduruldu.
Buraya kadar gelin. Biriniz.
Siktir git.
Tamam. Enes abi gel. Samet donuk kalacak bu. Donmayı kullanma. Enes abi gel. Bunu açınca bu ikisi birden oluyor. Üst tarafta bir şey var. Samet dondurmayı orada değil de
Oo.
Daha yok.
şurada niye bir şey var? Yok.
Olabilir. Şeyi kapattın ama.
Hmm. Ekstra.
Doğa şey kapandı. Yol kapandı.
Tamam yavrum biliyorum. Tamam biliyorum.
Ve ben düşüp öldüm.
Götü, götü yiyen buraya girer abi. Hadi bakalım.
Bu sefer de ben düştüm öldüm.
Tamam. Onu sikeyim.
Enes abi.
Dondurdum, dondurdum.
Hmm.
Gel gel gel. Samet Samet gel.
Ha oradan mı gidiyorsun?
<laughs>
Enes abi buraya gel.
Nereye?
Buraya gel, yardıma ihtiyacımız var.
Hmm. Kaç para veriyor?
Aa.
Çıkart kutuyu.
Aa, çıkarsam Enes abi gelemeyecek. Enes abinin gelmesi lazım ki çıkartayım kutuyu.
Ya oğlum yok tabii.
Mini puzzle'lar var buralarda, onlara bakıyoruz. Bak birimiz.
Tamam ben.
Sen iple gel. İp yap.
Nerede ip atma şeyim oğlum?
Aha onu öldüğüm yer. Tut onu.
Heh, geç abi.
Yok. Benim geçmem gerekiyor ne yazık ki.
Bir dakika. Gel abi.
Tamam.
It seems irreparable. Too bad.
Gelin gelin. Lan bitti bitti.
<laughs>
<laughs> Demezsen biz de gideriz değil mi abi? <laughs> Kapı. Abi senin ben amına koyayım abi.
Mimar ben. <laughs> Zeka gibi olan ben. <laughs> Kutuyla engelliyor. <laughs> Allah'ım ya. Şimdi şöyledir.
Bekle.
Niye bekleyelim ama dümdüz geç.
Donduracaktım altı da. Gerek yok.
Gel gel, yukarıda bir şey var gel.
Geldim.
Enes abinin gelmesi gerekiyor.
Aa.
Samet buraya dondur. Buraya dondur veya Enes abi gelsin. Dur itme yavrum itme. Şimdi kes ipi. Ateş okuyla. O da olur. Tamam devam edelim yolumuza. Şunu çözmen lazım. Gerizekalıcım. Çöz şunu. Alo. Evet. Bu ne? Dur.
Interesting moths in this forest.
That thing up there, that was no moth.
Bu ne amına koyayım, yeni özelliğim mi?
Oh, this forest must be enchanted.
Evet.
Ne boka yarıyor?
Savaşlarda işte.
Hmm. Ha tamam. Samet.
Daha burası.
Gördüm gördüm görmüyorum. Samet senin yukarıda olman gerekiyor ama. Yukarı çık. Şunu çek.
Al.
Tamam çektin ya. Şimdi onu çek.
Ananı s-
İp. İza. Hayır Enes abi bu sefer Samet'in gitmesi gerekiyor.
Attırmıyor oraya.
Samet gel bunun üstüne çık. Uzağa ip atıyorsun, şunu kırıyorsun ateş okuyla. Şuraya ip at. İyi, karşındakine. Çek şuraya ateş oku. Heh. Tamam.
Tamam siz gelin.
Yavrum.
Onu getirecek abi oraya ki şey yapayım ben.
Yavrum bir dur dur.
Bir dur dur. Bir kıpraşma.
Ne yapıyorsun manyak herif? Bir dur.
Lan!
Bir dur. Şimdi git. Aa.
Daha basit var. Oradan oraya ip bağlasaydı ya. Köprü yapsaydı.
Bağlayacaktım abi zaten bir durmadı ki.
O kadar mesafesi yok abi o ipin.
Var.
Yani dur.
Satmadılarsa tabii.
Kısalttılar, bayağı kısalttılar. Hani dördüncü, üçüncü oyun gibi değil. Amına kodum.
<laughs>
<laughs> Kutuda kırarız, delirtme bizi.
O kutu kaç para biliyor musun? Aa! Lan biraz.
Senin kutuyu koyma şekliniz ben.
Enes abi kırmayacaksan kutuyu değiştireceğim.
Aşağıdan diğer kutuyu da mı getirsen hani?
Salsa Enes abi çık şimdi. Bence şu kutu daha küçük olduğu için buna tıklanıp tırmanabiliriz. <laughs> Ama Enes abi kırıyor. Enes abi.
Şuradan diğer kutuyu da mı alsaydın sen en baştan beri?
Kes şunun ipini. İpini.
<laughs>
Kırayım mı lan kutunu? He? <laughs>
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Abi sen şurada bir kalkan açsana. <laughs> Abi görüşürüz.
Tamam hadi bakayım nereye kadar ilerleyeceğim ben.
Amına koyayım seni şuraya alacağız. Ben şuradan kutu alıp geleceğim işe. Adama.
Hı. Vallahi.
Sen git, ben Enes abi alıp geliyorum.
<laughs> Yo ben de gittim.
Enes abi sal bir. Bir durun amına koyayım.
Sal abi.
Kutuların üstünden çıkmazsanız ben...
Sal abi bu kutuyu da kır abi.
Yani kutuları salmazsanız ben şey yapamam.
Buraya abi.
<laughs> Samet kaldı.
Kalsın ondan ya.
Tüh. Göt dondurdu.
Beyler yukarıya nasıl çıkacağız?
Ee, şöyle.
Abi. Ben çıktım sonra.
Bir tutun sayısı zaten. Şimdi şunu kırın. Şu alttakini kırın sadece. Üstteki kalsın.
Şunu mu?
Alsana şu alttaki üsttekini.
Tamam bir siktir git. Heh.
Al kır.
Tamam bunu aç Samet. Aç yavrum. Tamam.
Abi bir çık.
Kap. Ya tamam sal. Sal amına koyayım. Başaramıyorum. Şunu şöyle sert bir şekilde kapatacağım.
Adam kafasını dayadığı için olabilir mi oraya?
Samet burada sana ihtiyacımız var, gel.
Var da işte sen hani
Konsept olarak pezevenk. İp ötekine.
Çek ipi biraz. Biraz çek ipi.
Öyle değil de. Şöyle açacağım önce. Sonra şuna.
Heh, gel şimdi hesabı.
Uuu.
Koy şimdi kutuyu.
<laughs> Koşuşa bak ya. <laughs> Çok iyi.
Gel abi.
Abim.
Bir saniye. Tamam. Samet aç da amına koyayım gidelim.
Abi kır.
Savaş var beyler. Fight yapacağız.
Let's go. Oo, yanlış yere atladım, pardon. Neyse.
Kafasına kafasına vurdum. Şimdi bakalım.
What it says manages to conjure up all our nightmares.
Then we'll face them like we did with your ma, Aunt Gretch.
Ya ikinci oyunda ne güzel lava bastığımızda bile
The prince can't conjure a single creature that can
Hemen ölmüyorduk.
e, ölmüyorduk.
scare me.
Şimdi amına koyayım zehirli bitkiye dokunduğum zaman geberdiniz.
Hemen yapayım böyle karakter.
Ha. Ha pardon.
Adam ay şekli olan yere şey koyuyor abi ya. Su koyuyor.
Büyücüyüm lan ben. Samet yan taraf. Öteki taraf yavrum. Bir yere gelsin Samet.
Ben karıştırdım karakterleri. Çok sorgulama.
Samet ip atacaksın mı sen aşağı? Önce normale çevir sonra ip at bence. Çek biraz.
Lan açsana şunu.
Enes abi bırak. Bir ipi açsın çocuk bir dur.
Yeteneksiz herif.
Heh. Bu yukarıya açıyor. O zaman. Hmm. Samet altındakini dondur. Şunu dondur.
Tam donduracağım sırada adam şeyi çekti ya bir de.
Enes abi siktir salar mısın kutumu?
<laughs> Ya.
Gel abi sen buraya gel gel.
Yemedi ya. Ya açsana oğlum kapıyı.
Keyfim.
Aç kapıyı.
Aç kapıyı V S Efendi.